AKP'ye oy vermiyoruz arkadaşlar, basalım.
Oğlum siyaset yok dedim. Siyaset yapmayın. Video kaydı alıyorum. Beyler iyi yarışma olsun. Adam olun bak.
Abi en sevdiğim mod geldi. Boku yediniz, ilk ben bitireceğim.
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz oğlum?
Hiçbirinizi de sokmayacağım içeri. Parkur yapıyorsun. C ile kayıyorsun Kraxi.
İnince mi söylüyorum bunu yavşak?
<laughs>
Aa! Ben yere
Ne oluyor oğlum? Birini sikiyorlar amına.
Bekle, seni ittirmezsem adam değilim. Yat lan.
Oğlum dur işte Ege, dur abicim.
Tamam bak bırak, tamam bırak geçelim, bırak geçelim.
Abicim dur. Siktir git.
Ben sana bir şey mi yaptım ya? Sen niye bana böyle davranıyorsun? Bekle, seni ittirmezsem adam değilim.
Evet, babalar sözünü tutar. Gel gel, milleti tut. Milleti vuralım. Milleti vuralım. Milleti vuralım. Ahmet dur. Bak Ahmet dur.
Bana buraya vurursanız.
Bak milleti vuralım Ahmet gel. Tut.
Bana vurursanız bana kırarım.
<laughs> Geliyor.
Aa!
<laughs>
Ebu Cehil.
Oğlum ne oluyor bunlara amına?
<laughs>
Beyler buradakileri vur, buradakileri vur, gelene vur, gelene vur.
Ben patladı kanka. İttirme.
<laughs>
Eğlen.
Grafiklerini düşürebildiğim kadar düşürmeye çalışıyorum.
Senin bilgisayarın kasıyor mu cidden bu oyunda?
İçimizde.
Nadir Bey yarım saat boyunca bir tane kutunun arkasında saklandı ve bu tur hayatta kaldı. Öldürelim.
Nazan de öldü ki. Nasıl ölmüyor oğlum?
Ali abi, Ali abi bir saniye bak, gel kadınları yumruklayalım.
<laughs> Kadınları yumruklayalım.
Evet arkadaşlar, bu maçtan şunu anlıyoruz. İsminizi Ebu Cehil yapmayın. Allah tarafından kafanıza taş düşebilir yok.
<laughs> Beyler butona basan patlar.
Abi, oy kullanıyoruz.
Aa.
Bence siyaset yapmamız lazım yani.
Evet arkadaşlar. Bana oy verirseniz sizi bu...
Ay siktir bok.
Ah bak şimdi nasıl patlıyorum üstüne, bekle.
CHP'ye bastı bu arada. <laughs> Melis ablam hoş geldin.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Nerede?
Hangisine basayım?
Melis abla çok yakışıklıyım değil mi?
Gel benimkine bak.
Hangisi?
<laughs>
Benimkine bak.
Pembe, pembe sen kızsın amına koyayım, kendine gel, pembeye ver, pembeye. Pembe! Problem yok. Tamam, helal lan sana kız. Oo.
Ahmet Kum. Ahmet Kum.
Ahmet abi kendi rengine basar mısın?
Aaaa!
Arkadaşlar ben her daim
You orospu evladı.
pembeyi erkek rengi olarak görmüşümdür.
Pembe! Enayi.
Pembe erkek rengidir.
Aa. Pembe!
Oy kullan abla.
Bana oyunda
Neye basacaksın?
Abla E'ye bastım.
Neye basacaksın?
Atladım ki.
Bu!
Yumruk atıyor amına.
Helal olsun.
Alkış.
helal olsun hadi.
AK Parti'ye bastı.
Patlayacak şimdi.
Bum bum bum. <laughs>
Hadi Ebu Cehil.
Bu kesin patlayacak.
Ebu Cehil patlamadan gelme.
Yeşil.
Arkadaşlar ben bu oyunları daha önce <laughs>
Bas gel buraya.
Hadi Buci.
oynadım.
I played this games before.
İlk bu çıkacak. İlk bu çıkacak dedim değil mi? Aha Ali patladı. Ali patlayan şey. Patlayan.
Ya.
<laughs>
Bir saniyenizi rica edeceğim. Ebu Cehil konuşuyor arkadaşlar. Ben kabul ediyorum.
O yüzden sus amına koyayım.
Ben ne bunu ne diyorsun?
Adam oldunuz bize baş mı koyuyorsunuz kardeşim?
Lan
Oğlum adam madam düzgün konuşun ha.
Allah'ın yok.
Hadi başlayın.
oğlum adam sözünü geri al. Ne adamla
Harbi ne adamlığını gördün oğlum.
Ne? Çekme buldunuz lan.
Ali'yi gönderdim, Ali'yi gönderdim. Ali ölmemiş lan.
Ba.
Ali ben sen ölme diye yaptım Ali.
Ebu
Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten.
Ben sen ölme diye yaptım.
Cehil.
Kim bu? Bu kim bu? Amına koydum.
Vurma amına koyayım.
Vurma amına koyayım.
Gelin de iteyim.
Ya
Gel lan gel gel korkma gel. Gel gel.
Ege ebeni s**eyim.
Ananın nikahı.
Aslanım benim, CS'de bizim 1000 saatimiz var oğlum.
Nazende'nin karakteri bile yaşlanmış ama.
Abi çıldıracağım. Oyunum kasıyor. İlk kere geçtim diye çok heyecanlandım.
Gençler gözlüğünü
Aşağı atladım.
<laughs> İlkeli geçtim diye heyecanlandım, aşağı atladım diyor.
Ne diyorsun abi?
Gözlüğüm nasıl?
Adamın gözünde gözlük yok hala gözlüğüm nasıl diyor kanka. Şimdi biri.
Ege'yi s**.
Ne diyor?
Oh yeah.
Rahatta kalın. 3'te 3.
Helal. Beyler kolaydı, kolaydı.
Kolaydı kolaydı. Hayden sik hadi be. O ne öyle?
Allah'tan vahiy geldi.
Oğlum.
Bana dokunan çarpılıyormuş.
Oğlum sana dokunan cennete gidiyor amına.
Ne yapıyorsun orada Gevaşe?
İyidir hacı, sen ne yapıyorsun? Gelme amına koydum, Allah çarpar.
Ben iyi mi?
İyi olan kazansın.
Oğlum buradaki teki benim osuruk.
Bu evin de amına koymazsam.
Ya amına koyayım ama bu böyle <laughs> olmamalıydı ya.
Oğlum Allah'ın en nefret ettiği kuluyum. Sence öldürür mü?
Ya tövbe yarabbim yarabbim. Gel.
Ben öldüm hacı. Eline koluna sağlık.
Gel hadi. Hadi gel.
Neyi seçeyim chat, neyi seçeyim?
Ver pembeye. Pembe!
Öldüm bu arada bilgine. Aa ölmedim lan. Ne oluyor amına koyayım? Allah tarafından öbür tarafa yollandım.
İzle. Bak az önce de bununla öldüm, şimdi de bununla öleceğim. İzle.
İzliyoruz.
Ananı sikeyim, bu ne kanka ya?
Beyler karşı tarafından kurtarıldı.
Ya Allah'ım ya. Ben ne dedim ama öleceğim dedim mi dedim baba. Öldüm işte amına.
Arkadaşım senin ölüp ölmemen seninle alakalı bir şey değil.
Ne bakıyorsun?
Benimle alakalı bir şey.
Bu haritayı verip durma, bu haritayı verme artık.
De dinlemem, Allah çarpar demem, yemin ederim.
Bak tepede tutmayın artık ha bak. Tepede tutmayın ha iş. Ali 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 Ali.
Efendim.
Ali tepede bunları vuralım. Tepede bekleyelim, vuralım bunları.
Aman yok lan bu Luffy'miş tamam da. Luffy sakin ol, aptal seni.
Oğlum bak Lalis ablama dokunan olursa
Merhaba Bakire.
Merhaba.
yiyeceğim, bilmiyorum.
Bekaretini almamı ister misin?
Ali nerede lan? Ali nerede oğlum? <laughs> Ali nerede oğlum? Love Lake. Oğlum. Oğlum Ali nasıl öldü amına? Ben onu anlamıyorum. Ege'yi tut lan. Ege nerede? Ege ölmüş lan.
Öldü.
<laughs> Ahmet takım, Ahmet takım, Ahmet takım.
Ya niye ben amına koyayım?
Ahmet takım.
Ölme ölme.
Ahmet takım.
Yapma öyle bir şey canım benim. Senin yanında ben vardım, o değil.
Hayır cehilim. Cehilim.
Kardeşim üzülme, merak etme. Öbür dünyada
4 4 4 bölüşürüz. 4 4 bölüşürüz.
dur dur. Öbür dünyada her türlü görüşeceğiz kardeşim. Sen de cehenneme gidiyorsun, ben de.
Tamam be. En küçüğümüz kim, o gitsin önden. Ege'ye.
Ahmet, Ahmet.
Arkadaşım en kötünüz benim, en kötünüz benim.
Bekle bekle gideceğim. Mal.
Sağ sağ.
Ne yapıyor bu?
<laughs>
Abi sağ mıydı sol muydu? Orospu
Naden de gel abicim bak düzgünce söylüyorum gel.
Ya
Vallahi sana bir şey yapmayacağım gel abicim gel.
yolu bilmiyoruz daha.
Tamam gel bak ben biliyorum gel. Bak harbi biliyorum gel. Sen geç. Bak sen geç. Vurmayacağım söz veriyorum vurmayacağım geç. Bak 15 saniye kaldı zaten.
Dur lan bastıracağım, bekle bir dakika bekle.
Amına koy. <laughs>
Ebu Cehil nerede?
Buradayım.
İsim tutmadı benim çünkü.
Cehennemin dibinde nerede olacak?
Ben ve ortadayız.
Cehenneme gidiyorum yani.
Aha Suriyeli kavga.
<laughs> Beyler düzgün durun, bu map hepimiz geçelim.
Abi.
Bak hepimiz geçelim, durun. Beyler düzgün durun, bu map hepimiz geçelim. Bak hepimiz geçelim, durun.
Şimdi
Hadi. <laughs>
Yürüyün amına koyayım. Ben Müslüman olduğunu gayet iyi biliyorum.
Bir şey diyeyim mi? İsmi Ebu Cehil olan önden gider.
Abi.
Siktir git amına koyduğumun evde.
Kanka. Ve sağ sağ sol. Abi büyükler önden amına koyayım, öyle bir şey mi var?
Oğlum kaç yaşındasın sen?
Sen kaçsın?
14.
Ben 12.
Bak beni tamam, beni buradan at bak, gel beni buradan at. Nasıl geçeceksin? Amına koydum.
Az dedin ama.
<laughs> O Ebu Cehil'i nasıl attım ama?
Ben kendimi dinlemem. Seni mi dinleyeceğim ama?
<laughs> Ne oldu, seni nasıl attım ama? Ben bu map'i verip verip duruyor. Ha bu farklı, bu different.
Merhaba. Ya, senin götün
Ya ne götüm götüm, tamam dur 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 gari dur, tamam dur.
genişlemiştin amına koyayım.
Evet geniş benim götüm, dur artık.
Genişlemiştin amına koyayım. Aramızda dağlar var. Yo ben senin kullanım senin üzerinden geçecektim ya.
Hadi <laughs> git Ege. Gel buraya.
Son anda nasıl eğlenebilirim?
Orospusun sen.
Oğlum ben de bir inledim oha.
<laughs>
Kanka mikrofonu kapat geç. Ama mesela beni neden ittirmeye çalışıyor? Ya.
Tamam sen pardon. <laughs> Ali gel gel, Ali gel. Ali.
Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Ali.
Ya siktir amına koyayım amına koyayım.
Oğlum canım 16 lan.
Oğlum herkesi ittim amına koyayım.
Sana amına koyduğum hemen yukarı bakıyor. Nasıl hazırlanmış?
Ha altınızı vereceğim amına koyayım.
Ahmet.
Amına koydum.
<laughs>